Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Muhammed. Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi öncelikle ben Merve. YouTube kanalımda bugün ilk videom olarak kendimi tanıtma üzerine çekeceğim. Ben sizlerden soru talebinde bulunmuştum. Instagram story'imde soru sormanızı istemiştim ve sizler de beni kırmayıp sorular yönettiniz. Ve ben bu soruları toplayıp böyle kavanozumun içine koydum. Yerleştirdim. Neyse işte. Şimdi ben bu soruları içinden karmaşık şekilde çekeceğim ve zaten soruların çok fazla bir soru yok. Soruların hepsini cevap vermeye çalışacağım. Bunun öncesinde YouTube kanalımı işaret dili üzerine falan kullanıyordum. Aranızda zaten beni bu şekilde tanıyan insanlar vardı. YouTube'a ara vermiştim. Şu an tekrardan aktif olmaya karar verdim. Sizlerin başına tekrardan bir bela <laughs> yeniden gelmek istedim. Neyse, uzun lafın kısası geçelim. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Her şeye besmeleyle başlayın. Şimdi ilk sorumuz neymiş? Boyun kaç diyor. Boyum 1.60. Minnak. Ama o kadar da kısa durmuyorum. Neyse. Şimdi ikinci sorum. Sevmediğin huyun. Kendi üzerimde sevmediğim huyum çok fazla sinirli, agresif bir insanım. Aşırı. Bunu zaten çoğunlukla TikTok yayınımda dile getiriyor sağ olsun takipçilerim. <laughs> Bu arada videonun sonunda zaten TikTok ve Instagram adresimi bir yerlere bırakırım diye düşünüyorum. Yani ilk videomu yapabilirsem yapacağım arkadaşlar. Okusan ne olmak isterdin? Okusam küçüklük hayalim polis olmaktı ama boydan kaynaklı 1.60 olduğu için kaybediyorum ve olamıyorum. O şekilde ama polis olmayı isterdim. Nasip olmadı. İnşallah sizlere olur arkadaşlar. Nerede yaşamak isterdim? <sighs> Nerede yaşamak isterdim? Ya kendi memleketimde yaşamak isterdim. Ya da böyle sürekli yaz olan neresi var? <laughs> Yani yazın daha çok sıcak olup böyle soğuk olmayan yaz iklimlerinin olduğu bir şehirde yaşamak isterdim. Mersin oluyor. Mersin'de falan yaşamak isterdim. Ha, bu aralarda birkaç tane düşüncelerinizi koymuştum kendimi övmek için. <laughs> Çünkü çoğunlukla yani zaten bana sorulardan çok farklı konular vardı. İltifat oydu buydu. Hani bunları eklemek istemedim ama birkaç tane hoşuma giden TikTok'ta ve Instagram'da sorulan sorular arasında iltifat türü. Hani hoşuma gidenlerden aldım birkaç tane. Onlardan biri geldi.
Arkadaşın teki yazmış bu. Bir erkek arkadaştı. Hesabına hatta ulaşamadım. Çok üzüldüm bu duruma. Ulaşamadım. Vallahi seni tebrik ederim. Ben 5 aydır ne yazmış? 5 aydır saz çalıyorum. 2K takipçi. Sen bir gülümsemeyle 60K oldun. <laughs> Bu sayfayı da yükselttim. Bak gülümsedim şimdi. Üzüldüm ama. Çocuğun sayfasına girdim, bulamadım çocuğu. Merve Özdemir'e söyleyeceğin tek şey ne olurdu demiş arkadaş. Merve Özdemir'e kendime söyleyeceğim tek şey doğru bildiğin yoldan şaşma. Devam et. Kim ne derse desin. Ne karıştırıyorsam sanki çok soru var ya. Sizden burada burası doluymuş gibi varsayın arkadaşlar. Sevdiğin yemek. Yemek ayrımı çok fazla yapmam. Bamya türü falan yemekleri dışında. Et, tavuk ürünleri olan yemekler daha ağırlıklı seviyorum. Karnıyarık falan, kıymalı yemekler. Lahmacun, pizza. Ondan sonra mangal. Yani yemek ayırt etmem ama bu tür şeyleri daha çok seviyorum. Gönlümü fetheden yemekler. Burcun. Oğlak burcuyum. Çok şey yapmak istemiyorum arkadaşlar. Böyle sizleri sıkmak istemiyorum. Hemen hızlı hızlı geçmek istiyorum. Sonra demeyin ki hemen hızlı hızlı geçiyor. Seni en çok ne sinirlendirir? Beni yalan konusu gerçekten çok sinirlendirir. Bir insan benim gözüme baka baka yalan söylüyorsa biletini keserim. Öyle yalan sinirlendirir. Yani başka şey düşünmüyorum. İftira, hak konusu da gerçi sinirlendirir. Hak yiyorlarsa hak konusu da çok sinirlendirir beni. Nelerden hoşlanırsın? Nelerden hoşlanırım? Müzik dinlemek zaten en baş sırada. Müzik dinlemeyi çok seviyorum. Kendimi yalnız hissettiğim ya da fark etmez ne olursa olsun sürekli müzik dinleyen bir insanım. Ve yüzmek hoşuma giden, yüzme spor dalına göre olsun, yüzmekten de hoşlanıyorum. Senede bir kere tatile gittiğimde yüzebiliyorum ama havuzdan da çıkmıyorum. Yani böyle de bir şey var. Tatilimi hep öyle geçiriyorum. Sence mutluluk nedir? Mutluluk bence elindekilerin kıymetini bilmektir mutluluk. Gözünü daha yukarılara dikmemek. Elindekilerle mutlu olmaktır. Göz rengin. <laughs> Çoğunlukla benim göz rengime siyah diyenler var. Ya siyah dönük ama koyu kahverengi arkadaşlar. Çok belli olmuyor şu an ama bir dakika. Ya koyu kahverengi gözlerim. Maşallah deyin gözüm hakkında bak. Gözle ilgili bir şey olduğunda çok fazla gözüm ağrıyor. Maşallah demeyi unutmayınız. Yorumlarda maşallah yazınız. Bir hayvan olmak istesen ne? Bir hayvan olsan ne olmak isterdin? Kuş olmak isterdim. Kuşlar kadar özgür.
Kıskanç mısın? Neydi? Nefesim ne? Sana nefesim diyenin nefesini <laughs> kıskançlık çok fazla var arkadaşlar. Sevdiğim insanlara aşırı kıskanırım. Bu arkadaş anlamı falan da yani bir arkadaşımı çok seviyorsam o arkadaşım benden başka biriyle çok iyi olamaz. Cinayet sebebi. Hangi şehirdesin? İstanbul'dayım ben. İstanbul'da oturuyorum. İstanbul. İstanbul. Hangi ay sene doğdun? 1 Ocak 99 doğumluyum. Şöyle ki aslında 98 30 Aralık doğumluyum ama kimlikte 2 günle büyük gözükmemek için 99 1 Ocak doğumlu olarak yazıyorum kimlikte. Yani 1 Ocak kullanıyorum doğum günü olarak. YouTube TikTok'a benzemez bulaşma diye de bir yorum gelmişti. Bu çok şeyime gitmişti. Şöyle ki arkadaş benim geçmişte YouTube kullandığımı bilmediği için böyle bir yorum yapmış büyük ihtimalle. Düşüncesine saygı duyuyorum ama TikTok gibi nasıl diyeyim, TikTok şu ana kadarki gelmiş geçmiş en uygulama. Böyle kötü insanların dahi çok barındığı bir ortamken YouTube gibi bir yer bence gayet normal. Yani neden YouTube olmasın ki? Bak şuradan mesela şu an sizinle sohbet ediyorum. Anladın mı? Yani ben bilmiyorum. Ben YouTube'u da seviyorum. TikTok'u da seviyorum. Instagram'da. Hani elimden gelince YouTube evet çok aktif değildim ama artık bundan sonra olmayı düşünüyorum. Ama TikTok ve Instagram'da çok fazlasıyla aktifim. Evli misin? Hayır. Bu gidişle tek taşımı kendim aldım. Tek başıma kendim taktım yapacağım. <laughs> Çok komik. Neyse. Memleketini seçecek olsan neresi olurdu? Memleket Rize. Mükemmel bir yer. Ben hiç gitmedim ama az çok böyle anlıyor insan. Rizeli olmak isterdim. Ki çoğunlukla insanlar beni zaten genellikle böyle hep tanımayan insanlar falan bana Rize, Gümüşhaneli falan sanıyor. Ya Tokatlıyım ama Rize, Gümüşhane falan sanıyorlar mesela. Ben Rizeli olmak isterdim. Biriyle tanışırken neye dikkat edersin? Dürüstlük konusuna çok dikkat ederim. Dürüst mü? Hani dürüstlüğüne bakarım. Dürüst, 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 dürüst. Hal hareket tavırları çok önemli. Saygılı olması gerekiyor mesela. Labali insanları pek sevmem. Hani yerine göre komiklik tabii ki de yaparsın. Ben de yaparım ederim ama durman gereken yerde, şey yapman gereken yerlerde de bir stop yani. Gözün lens mi? Hayır. Neden olsun ki yani? Allah göz vermiş zaten. Neden lens takalım? Takarsam mavi takarım ama.
Çektiğim videolar çok eğlenceli. Ha, bir yorumlardan biri buydu. <laughs> Biliyorum. Teşekkür ederim güzel düşünceniz için bu arada. En son hangi kitabı okudun? Kitap çok fazla okumuyorum. Ama en son bir tane böyle bir sarı bir kitap vardı. İyi ki yoksun mu diye bir kitap vardı. Çok güzel bir kitap. İyi ki yoksun olması lazım. Tavsiye ediyorum. Güzel. Kaç yaşında evlenmeyi düşünüyorsun? Millet benim evlenmeme taktı. YouTube, TikTok'ta, yayınlarda, orada burada sürekli evlenmeyi düşünüyor musun? Evlenecek misin? Kaç yaşında? Evli misin? Abi ne zaman nasip olursa o zamandır. Rabbim ne zaman şuraya yazmışsa tarih o zaman olur. Belli bir zamanım, şeyim aklımda yok. Ne zaman Rabbim nasip ederse, doğru insan gelirse o şekilde. Kaç yaşındasınız? Nız bak, nın dememiş. Yaşındasınız 22. Zaten 99'luyum demiştim. Hesaplarsanız 22 yaşındayım. Teyze diyenlere sesleniyorum bana. Böyle yayınlarıma gelip teyze teyze. Ne teyzesi? 22 yaşındayım. Karşınıza geçip ne abla dediğinizde öyle. <laughs> Şaka. Burnun estetik mi? Ya burnumun şurasında aslında bir kemik var arkadaşlar. Bu bazen bak şu an belli oluyor mesela. Burnumda estetik yok yani. Kendi Allah vergisi doğal burnum. Bunda kapıya çarpmıştım. 2 hafta falan sızısından duramamıştım çok çocukken. O gün bugündür o şey var, kemik yani. Ama burnum doğal. Bak buraya kağıt fırlamış. Görmüyordum. Bak gözümden kaçıyordu. Hangi ilçede oturuyorsun? İstanbul, Üsküdar. İstanbul'un en güzel yerlerinden biri olan Üsküdar. Üsküdar olmasaydı Kadıköy olsun isterdim diyemedim. Favori müziğin? Çok fazla müzik dinliyorum ama bu aralar favori müziğim Eşka Memuzin. Memuzin. Memlezin'in aşk şeyi var bilirsiniz. O şarkı gerçekten çok fazla bağımlılık haline getirdim. Hatta yayınlarımda falan sürekli açıyorum. Bunu zaten cevaplamıştım. Aynı sorudan yine gelmiş. Nerelisin? Tohat Zileliyim. Tohatlıyım. Tohat. Gözün kapalı güvendiğin dostun var mı? Bana bu soruyu yazan kişi Zeynep. Gerçekten hani bu zamana kadar gelmiş geçmiş ve çocukluğumun geçtiği, gözümü gerçekten kapalı güvenebileceğim dostumdan birisi Zeynep'tir. Yani dostum yani biri demeyeyim hatta odur Zeynep. Bir sırrım bir derdim olduğunu onunla rahat rahat paylaşabilirim. Her şeyde her koşulda yanında olabilecek bir insan. Oradan, buradan, pardon oradan ne? Burada ona kocaman saygılar, sevgiler, öpücükler gönderiyorum. Sevdiğin renk.
Sevdiğim renk kırmızı, bordo. Kırmızı işte bordo o tonların tamamen seviyorum. Renk ayrımı ya genelde kıyafet anlamında hep her renkten giyerim ama kırmızı ve bordo benim en favorimdir. Ondan sonra da siyah. Sonra beyaz. Gidiyor. Ama yani renklere karşı dediğim gibi her çeşit rengin giyilmesini ben tarafım ve giyiyorum ediyorum yani. Mesela hayatım önce hiç demezdim ki şu renkte bir şal takacağım. Asla demezdim bak gerçekten. Bir de beyaz şalı asla takacağım demezdim. Ama taktım yani, takıyorum. Ya bu konuya nereden geldik bilmem ama yani seviyorum böyle renkleri. En merak ettiğin ülke. Ülke olarak en merak ettiğim yer küçüklüğümden beri Kore. Boys Over Flowers. <laughs> Gu Jun Pyo. O, yani Kore'yi merak ediyorum. Erkeklerden dolayı değil, erkeklerden dolayı değil. Asla. Merak ediyorum. En sevdiğin söz. En sevdiğin söz. Giden gitmiştir, gittiği gün bitmiştir. Ben giden gidenler falan. Giden söz olarak böyle bir anda şey olunca düşünemedim. Yoksa sürekli böyle şey yaptığım sözler var. Burada durdurayım. Şöyle ki asla internetten bakıp gelmem ama şöyle sadece cümleyi düzeltmek için yaptım. Herkes kalbinin ekmeğini yer diye bir cümle var. Bir bu güzel, hoşuma giden bir cümle sözlerden. Biraz atarlı giderli şey var. Gizlice hayran, sinsizce düşmansınız. Bir de arkamdan konuşuyormuşsun. Konuş konuş martı bokuyla deniz kirlenmez. Özlü şey. Bunlar güzel yani. Hoşuma gidiyor. Umarım videoyu birleştirebilirim. Durdurdum gitti video. Okuyor musun? Şu an okumuyorum ben. Lise mezunuyum. Lise çocuk gelişim anaokulu öğretmenliği üzerine mezun oldum ama yani sadece mezunum. Devam etmedim onun şeyine. Ve son sorum geldi arkadaşlar. Neden TikTok demiş. Bunu sormuştu sanki. Söyledik sanki. Ama yani dediğim gibi yani yine de cevap vereyim. TikTok şöyle ki TikTok'ta ben video çekerken falan gerçekten çok eğleniyorum, zevk alıyorum. Hani bir de şu an 63K takipçim var. 63 bin insana böyle hitap etmek, onların güzel düşüncelerini almak, hani yayınlarıma gelip bana düşüncelerini söylemeleri, benimle sohbet etmeleri falan gerçekten benim hoşuma gidiyor. Bana değer verilmesi. Hani belki ben birini tanımıyorum ama bir insanların beni tanıyıp bana değer vermesi, saygı duyması güzel bir durum. Bu yüzden yani TikTok'u seviyorum yani. Ne kadar şimdiki zamandakiler farklı anlamda kullansa da, kötüye götürse de TikTok'u, bizler bir şekilde bunu düzeltme yolunda devam ediyoruz. Pes etmeyeceğiz arkadaşlar.
Öyle. Benim hakkımda öğrenebileceğiniz bunlar vardı. Aralarda unuttuğum belki farklı normalde sorulması gereken ama yazmamışlar. Ben ne yapayım yani? Ben yazın dedim. Herkes aynı şeyleri yazmış zaten. Hani bu şekilde sorulardan elimden geldiğince cevap verdim. Zaten hepsini verdim cevap. Çok bir soru yoktu zaten. Sıkmak istemedim. Umarım beni izlerken sıkılmamışsınızdır. Akıcı konuşmaya çalıştım ki zaten öyle konuşuyorum yani genelde. <laughs> Videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı değilseniz abone olmayı, beğen butonuna falan tıklamayı unutmayın. Videonun altına da benim çekmemi istediğiniz, yapabileceğim, benim yapabileceğim türde videoları yazabilirsiniz yorum olaraktan. Bu beni gerçekten çok sevindirir. Ve ben öyle yorumlara önem veren bir insanım. Okuyup hani okumamazlık yapmam. Okuyup önem verip bunlara elimden geldiğince şey yapmaya çalışırım, cevap vermeye çalışırım. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi şu alta da Instagram ve TikTok'umun adreslerini bırakacağım. Oradan da beni burada öncedendir bilip ama hani ortalıktan bir ara yoktum, ara verdim falan bilmeyenler tekrardan dönüş yapabilirler. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Dikkat edin. Görüşmek üzere.